Evet tavşanım, ne diyorsun?
Dede dibine.
Kim, Emre mi içmiş o suyu?
Emre.
Emre mi içti?
Evet.
Aa, Emre'nin suyu yok mu peki ya?
Var.
E var da nerede senin suyunu içiyor o zaman?
Bitirdi bunu.
Bitirdi mi?
Evet.
Eyvah. E şimdi suyumuz yoksa bizim başka ne yapacağız?
Burada var.
Onda bir yok ama içi boş onun. Bitirmiş Emre hepsini. Başka su dolduralım mı?
Doldur bunu. Evet.
E başka ondan yok suyumuzdan. Nasıl yapalım?
Demirden doldu.
Çeşmeden mi?
Evet.
Çeşmeden olmaz ki.
Oluyor.
Hazır su söylesek.
Geliyorum.
Söyleyelim mi?
Evet.
Getirmezlerse şimdi.
Nerede?
Akşam oldu diye.
Nerede?
Akşam oldu diye getirmezlerse.
Nerede?
Hı?
Nerede?
Sucu getirmezse suyu bize. Çeşmeden mi içelim suyu?
Evet.
Çeşmeden getireyim o zaman ben sana.
Olur.
Emre'ye vereceğiz mi yine su? Emre vermeyeceğim bu sefer. Senin kulakların nerede?
Burada.
Öbür kulakların nerede?
Burada.
<laughs> Diğer kulakların nerede?
Evde.
Saçındaki kulaklar nerede?
Burada.
Orada mı? <laughs> Hadi su dolduralım sana biz şimdi.
Evet.
Tamam, su içelim ondan sonra.
Ne
Neyi dolduralım?
Buna.
Şey mi dolduralım?
Evet.
Neden?
Emre bitirdi bunu.
Neyi bitirdi Emre?
Bunu.
Suyu mu içti?
Evet.
Senin suyunu mu içti Emre?
Evet.
Aa, niye Emre senin suyunu içiyor? Emre'nin suyu yok mu, kendi suyu?
Var orada.
E neden ondan içmiyor da bu senin suyundan içiyor? Hı? Neden?
İşte bitirdi.
Bitirdi mi senin suyunu?
Evet.
Aa, ne yapacağız şimdi?